Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C# eğitim videolarına devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda sizlere Masked Text Box komponentinin özelliklerini ve kullanımını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, Masked Text Box'ımızın hemen hemen neler var? Culture TR, Fixed, Border Style, bunları hepsini biliyoruz zaten. Sonra mesela Masked Text Box'ımıza Error Provider özelliği varmış mesela. Hani görmüştük ya Error Provider kullanımını. O özelliği burada varmış mesela Masked Text Box'ta. Font for Color'ı biliyoruz. Mesela Help Keyword on Help Provider özelliği varmış. Yani Masked Text Box'ta her ikisi de var. Help Provider'la neydi o? Error Provider özelliği var. Sonra lokasyon, password, char karakterleri vesairesi, bula bula bula, bu kadar. Tooltip özelliği var vesaire. Şimdi arkadaşlar, burada şöyle bir olay var. Masked Text Box'ta örnek veriyorum. Siz ne yapmak istiyorsunuz? Sadece şu şekilde bir telefon numarası girmesini istiyorsunuz. O zaman şunu seçiyorsunuz. Enter diyorsunuz. Açıyoruz. Kullanıcı ilgili formata göre giriyor arkadaşlar. Girebiliyor. Bu ne lan? <laughs> Şimdi niye gözükmedi bu? Aşağıda gözükmedi ama niye olduğunu bilmiyorum. Her neyse. Acaba şeyin altına mı? Komponentin grup panelinin altında mı kaldı acaba? Her neyse. Bir daha başlatalım arkadaşlar. Kullanıcı geldi. Tık bula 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 girdi. Bula bula seçti girdi. Buna açıklamasını girdi. Telefon numarasını girecek. Geliyor buraya. 555 0 girmiyor. 412 88 54. Hızlı bir şekilde giriyor. 0 555 dediğinde bozuluyor. 555 412 88 54. Misal. Görüleceği üzere arkadaşlar. Sonra Burada şu özellikleri de söyleyeyim. Numarik, sadece numarik de girdirebiliriz. Yani örnek veriyorum. Sadece sayı girilmesi gereken yere numara da girdirebiliriz. İlk başta görüleceği üzere numarik. Sonra Phone number no area code olarak da area kodları var. Mesela 555 0 bla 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 olarak da girdirebiliriz. Tarih olaylarını girdirebiliyoruz. Mesela tarihleri girebiliyor. Tarih date time olarak short date time'ı girebiliyoruz. Social security number'ı dediği bu yurt dışında aslında. Yurt dışında security number yurt dışında diyebilirim bunu. Sonra time zamanı girebiliyoruz. 23.20 vesaire vesaire. <clears throat> USA'in use time zip kodunu girdirebiliyoruz. Veyahut custom diyoruz. <clears throat> Custom ise biz ekleyebiliyoruz. Misal diyorum ki ben <coughs> pardon arkadaşlar. Bu şekilde formatları yaptık ya. Ben custom diyorum. Ama ne diyorum? Custom'da mesela şunun hangisini yapalım? Şunu yapalım. Security number diyor ya. Security number'ın custom'ını yapalım arkadaşlar. Burada 3 değil de mesela bir saniye. Kredi kartı bilgisi ve de lisans, aynen lisans olayı da yapılabilir mesela. Her iki tane bir toplamda şöyle söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24, 25 olsun. 25 karakter olacak. Her 1, 2, 3'te bir çizgi. 1, 2, 3'te bir çizgi. Yani lisans sistemi yaptığınızı düşünün arkadaşlar. Adam lisansı girecek. Her 3 tane bir çizgi otomatikman getirmesini istiyorsunuz. 1, 2, 3 sonrasını uçurduk arkadaşlar. Otomatikman aşağı tıkladığınızda görüleceği üzere provider'ı gösterdi. Enter diyoruz. Bu ne oluyor? Lisans <clears throat> tabii custom yaptık ama Şöyle yapalım. Gelsin. Okey. Diyeceksiniz şimdi bu niye gelmiyor? Custom'ı niye kullanamıyorum ben burada? Şunun için kullanamıyoruz. Hemen Properties'e geliyoruz. Properties'ten Masked'ı vermişiz. Custom'ı büyük ihtimal burada aktif etmemiz lazım. Bunu bakayım bir kere kullanmışım galiba. Basit bir şeyini kullanmıştım bunun projemde. Fazla kullanmıyorum bunu. Onun için tam hakim değilim açıkçası. Şimdi custom'la alakalı ne var burada? Copy doc, hide, ikonlar, image modlar. Bunlara kapalı. Custom'la alakalı bir şey olması lazım burada. Task olayını tamam. Bu tamam. Fakat image mode key insert no control. Allah Allah. Hide selection true. Custom genelde provider'a custom'la alakalı bir açıklama açmayla alakalı bir şey yapıyorlar ama true açıyor true lan. Şu muydu? Değildi galiba. Gene özellikle şey arkadaşlar burada Allah bakacağım arkadaşlar şimdi. Nasıl mesela bu şu an C Sharp custom neydi la bu? Masked. Masked text box custom mask mesela. <clears throat> Custom mask'ı ilk başta msdn.microsoft.com adresine giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra custom olaylarını burada mesela ASCII karakterler, cart, curt vesaire vesaire. Sonra kod olarak bir şey var mı? Burada mesela dolar olayları vesaire tam güzel şeyler var. Ama ne var? Kullanımını göstermemiş. Birçok video var burada.
Araştırmayı nasıl yapabiliriz? Custom for text box mesela demişiz. Demişiz yanlış çıktı. Bula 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 mask kodla vermiş bu. Tamam. Kodla vermiş. Masked text box'ı text box nokta custom customer cursor değil, değil mi? Tamam. Bir saniye arkadaşlar. Mask custom ne ya? Nokta, yani ilgili mask'ın mask'ını veriyorum ben. Mask full. Mask'ını özellik olayından çözemedim. Ama dediğim gibi mesela hop otomatikman tireler oluşturuyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buna göre ayarlayacaksınız. Mask'ı property'ni ayarladım ama şey olarak çözemedim nerede olduğunu. Onun için direkt kodla sıkıntı olmuyor. Yani mask'ı ayarladıktan sonra direktman ayarlayabiliyorsunuz. İşlevi yapabiliyorsunuz. Sonra Error Provider, mesela buraya lisans sistemi diyelim. Çalıştırdığımız hemen sağ tarafında Masked Text Box'ın lisans sistemi aktif olması lazım. Şöyle. Fakat olmuyor. Bunu şöyle yapabiliriz. Yani aktif şu anda. Her neyse bu Help Provider mesela o en sonda yapılabilir arkadaşlar. Yani buraya neydi bu? Error Provider mıydı?
Error provider mesela arkadaşlar normalde ekliyoruz ya, eklemeden de bunu otomatikman yapabiliriz. Eğer buton oluştuktan sonra. Yani şöyle yapalım aynen. Şimdi error provider'ını uçuralım buradan. İlgili lisans girildi. Eğer ne diyorum ben, masked textbox nokta text eşit değil ise boşluğa veya da string nokta empty'ye işlemi yap veya da eşit eşitse zaten boşluğu yapacağız. Eşit eşitse boşa diyeceğiz ki masked text box 1 nokta error provider olması lazım. Yok mu? Text nokta, Allah Allah, error provider var. Yani buradan error provider'ını yapabiliriz diye tahmin ediyordum. Error provider, error ve error provider. Onu da çözeceğim birazdan. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle çözeceğim arkadaşlar. Şimdi nasıl çözeceksin diyeceksiniz. Şu kalsın. Hemen bunun error provider'ını yazdık mı? Şuraya. ABC demeyelim. Ebubekir Bastama diyelim arkadaşlar. Kaydettik. Doğru mudur? Şu an burada aktif. Çalıştırdığımızda aktif olacak mı? Bakıyoruz. Olmadı. Bunun ilgili formun biraz kopya çekelim. İlgili form, yani form 1'in Design bölümüne geldiğimizde masked text box'ın şurada masked text box'ımızın <clears throat> help provider, burada help provider oluşturmuş. <clears throat> Yok, oluşturmadı, pardon. Kusura bakmayın. Bu şeyinki benim oluşturdum. Ne yapmış? Tab'a eklemiş masked'ı geç. Masked'ı mesela mask'ı vermiş, lokasyon vermiş, size vermiş, tab index vermiş. Sonrası yok. Sonra default olarak şu mask'ı mesela default olarak şu ya arkadaşlar. Büyük ihtimal ondan dolayı çalışmadı o. Default'u burada oluştururken vermiş çünkü.
Hop. Maskımız uçtu tabii ki. Aynen. Her neyse. Geri getirdik. Masked text box'ımızın Error provider tabii of, doğru. Doğru. Error provider eklediğimiz için aktif oldu onlar. Ek özelliğinde yoktu. Buradan eğer boş ise masked text box değil error provider bir nokta get yok la, neydi o? Her neyse işte ilgili uyarıyı verebiliriz vesaire. Genel olarak kullanımı bu şekil kullanımlara uygundur arkadaşlar. Özellikle lisans sistemlerinde hop şöyle ayarlarsın. Adam gelir. İlk başta lisans paneli yapıyorsunuz arkadaşlar. Veyahut da yapıyoruz ya. Adam bla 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 bla. Tabii burada sadece sayı yaptığımız için harf giremiyoruz şu an. Harf girmeye çalışıyorum. Giremiyorum. Göreceğiz. Hoppa. Olay budur arkadaşlar. Clear. Hiçbir şekilde giremiyoruz arkadaşlar. Olay bu. Bununla alakalı detaylı bir şekilde sormak istediğiniz bir soru varsa arkadaşlar, genel yüzeysel olarak gösterdim zaten bunu. Daha doğrusu şöyle yüzeysel. Kullanmamız mesela Rich Text Box'ı ekledik ama ne işimize yarar forumda? O işimize yarayacak özellikleri gösterdim. Fazla detaya girmedim. Herhangi bir soru varsa kafanızda bunlarla alakalı videonun altına yazdığınızda sizlere cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Cevap vereceğim daha doğrusu. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum. Ayrıca videomu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı da unutmayın.